İnne şedide külle şedid ellezî yemliku nefsehu indel gadab. Şedid, şiddetli demek ama şedid Arapçada şiddet kelimesinden geliyor, şiddetli demek ama kuvveti çok olan pehlivanlara derler şedid. Pehlivana şedid derler Araplar. İnne şedide külle şedid. Tam manasıyla pehlivan olan insan, tam manasıyla gücü kuvveti yerinde olup da önüne kim geliyorsa devirecek gibi olan, şiddetli, kuvvetli olan, pehlivan olan insan kimdir? Ellezî yemlikü nefsehu indel gadab. Gazap anında, gazaplandığı zaman kendisine, nefsine sahip olabilen kimsedir. Pehlivan odur. Şimdi insanın bir normal durumu var. Tamam, keyfi yerinde, karnı tok, keyfi yerinde, sinirlenmiyor. Birisi şaka yapsa, fesubhanallah diyor, gülüyor, geçiyor filan. Bu normal hal. Bir de kızdığı, gazaplandığı durum var. Öfke, öfke diyoruz biz. Gazabın Türkçesi öfke. Öfkelendiği zaman var, şuradaki damarları şişiyor. Yüzü kıpkırmızı kesiliyor, yumrukları sıkılıyor. Çok fena, eyvah! Adam öfkelendi. Şimdi ne yapar? Vallahi belli olmaz. En iyisi uzak dur. Şöyle tedbirini al. Kızdı. Ha, insan kızdığı zaman, öfkelendiği zaman tabii ani kararlar verir, çok şiddetli işler yapabilir, <clears throat> kavga çıkabilir filan. Ne yapacak? O öfkeli zamanında kendisini tutabilecek bir irade kuvvetine kavuşmuş olması lazım. İradesi kuvvetli olması lazım. İnsan öfkelendiği zaman kendisini nasıl tutar? İradesiyle. Şöyle şey yapar, kendisini tutar. <clears throat> Hazreti Ömer Efendimiz asabi bir insandır. Halife olmuş, İnsanlar meclise geliyorlar. Efendim Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma da genç. Genç sahabi ama Kur'an'ı çok iyi biliyor. Alim, fazıl, kıymetli. Hazreti Ömer Efendimiz de onu severmiş, yanına alırmış meclisine. Yani yüksek bir meclis artık. Hani Reis-i Cumhur'un filan bakanların meclisi gibi oluyor yani. Emir-i Müminin Hazreti Ömer'in yanına. O Abdullah İbni Abbas birisini de götürmüş. Gel, halifenin toplantısına gidiyoruz, sohbetine gidiyoruz, evine gidiyoruz veya dairesine neyse efendim sen de gel. Gitmişler, adam patladak lapladak oradan ya Ömer demiş, sen emir-i müminliği iyi yapmıyorsun, bize adaletle muamele etmiyorsun. Hoppala.
Yani dengesiz bir adammış demek ki. Yani Hazreti Ömer'e bu söylenir mi? Yok böyle bir şey. Adaletiyle tanınmış bir insan. Sen bize güzel, efendim, adaletli muamele etmiyorsun deyince Hazreti Ömer Efendimiz bir sinirlenmiş, yani öfkelenmiş, yani gazaplanmış. Bir gazaplanmış, şöyle bir davranmış, eline geçirdi mi adamı haklar. Çünkü boyu posu yüksek. Hazreti Ömer Efendimiz boylu poslu bir insan. İri, iri bir kimseydi. Abdullah İbni Abbas diyor ki, ya emir el müminin, sen bu cahilin kusuruna bakma, aldırma buna. Çünkü Allah-u Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de ve e'rid anil cahilin buyuruyor. Cahillere aldırma. Yüz çevir onlardan buyuruyor. Bu cahildir ya Resulallah, ya emir el müminin diyor. Hazreti Ömer o ayeti duyunca şöyle sakinleşiyor, oturuyor. Bu nedir? Gazaplandığı, öfkelendiği halde kendisini tutmaktır. Bunu yapabiliyor musun? İşte asıl pehlivan o, yapabilen. Yapamıyorum hocam. Sinirlendim mi tabakları kırıyorum, sandalyeleri kırıyorum, camları, çerçeveleri kırıyorum. Birisinin evine gittik, kapıların kontrplak oluyor şeyleri. Baktık göçmüş orası. Çocuk öfkelenmiş, karate yapmış kapıya. Pat bir tane patlatmış, kapıyı göçer, göçer, göçürmüş, kırık kapı. E niye yaptın bunu? İşte sinirlendim de ondan yaptım. Sinirleri yaptırır insana. Kapı pencere, çerçeve, cam çerçeve kırdırır ama doğru değil. Hatta, hatta ne yaptırır? Katil yapar insanı. Birisi inşaatın duvarına çiş yapmaya kalkmış, İnşaattaki bekçiler de bıçaklamış, öldürmüşler. Tamam, çiş yapmak kötü bir şey ama yani bunun da cezası adam öldürmek değil. E nereden bu noktaya geldi bu iş? Gazeteler yazıyor, iki gün önceki haber. Birisi katil oldu şimdi. Katil oldu, cehenneme gidecek Müslümanı kaç tane öldürdü. E neden oluyor bu? O ona bir laf söylemiştir, o ona bir laf söylemiştir. Tutamamışlardır kendilerini, iş katilliğe varmıştır. Ekseriyette böyle oluyor. Müslümanın yani gad- gadaplı olmamak, öfkeli olmamak, o nedir? Öfkeli olmamanın adı nedir? Dinimizde halim selim olmak. Halim. Halim. Halim insan nedir? Hilim sahibi insan nedir? Sinirlenilecek yerde sinirlenmeyen insandır. Başkası olsa sinirlenir, bu sakin davranıyor. Sakin, sinirlenmiyor. Efendim ya mübarek, bak sen burada yanılıyorsun filan diyor. Efendim idare ediyor vaziyeti, düzeltiyor. Halim. Halim selim olmak, hilim sahibi olmak İslam'da çok kıymetlidir. Ne yapacağız?
Senin ne olduğunu kim bilir? Senin evinde senin durumunu soran bilir. Ya bu adam, bu hacı amca nasıldır? Hanımına sorsalar, çoluk çocuğuna sorsalar o zaman anlaşılır iş, senin ne olduğunu. Sen kendinin ne olduğunu pek anlayamazsın. Ama evdekiler yaka silkiyorsa, Hacı Efendi, Allah, Allah sabır versin bize diyorsa, efendim neler çektiğimi bir ben bilirim, bir Allah bilir diyorsa, demek ki sen sinirlisin, öfkelisin, demek ki zulmediyorsun, haksızlık yapıyorsun. Nasıl olması lazım Müslümanın? Halim selim olması lazım. Peygamber Efendimiz gibi olması lazım. Olamaz ya. Ama Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i örnek alması lazım. on sene hizmet etmiş olan kimseye bir kere ağır söz söylememiş. Ne kadar güzel. Evet, işte o huyu alacaksın. Niçin bunu böyle yaptın veya niçin yapmadın dememiş. Geciktiği zaman azarlamamış. Bu nedir? Halimliktir. İbrahim Aleyhisselam da halimdi. İnne İbrahim'e de evvahun halim. O da halim, selim bir insandı İbrahim Aleyhisselam. Gözü yaşlıydı, kalbi yumuşaktı, merhametliydi. Lut kavmine azap melekleri gelince mücadilûne fî kavmi Lut diyor. Allah Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de öyle bildiriyor. Bizimle mücadele etti diyor İbrahim Aleyhisselam, Lut kavmine bu helak gelmesin diye. Ama severek söylüyor Allah yani. Mücadilüne, bizimle mücadele ediyor. Neden? Aman ya Rabbi yapma, affet işte, öldürme, toprağını alt üst etme, mahvetme, kahretme. Büyüksün ya Rabbi, affet. Yapacağım, yapma ya Rabbi. Yani mücadele ne demek? Çekişmek demek yani. Yalvarıyor yani, gözyaşı döküyor. Neden? Merhametli, gözü yaşlı. İsa Aleyhisselam, e, kavmi puta tapmışlar. Hazreti İsa'yı tanrı edinmişler. Ahirette Allah Teala Hazretleri soracak. Ya İsa, sen mi söyledin bu kavmine? Beni ve anamı tanrı edinin de bana ve anama tapının diye sen mi söyledin ya İsa bu Hristiyanlara? Hristiyanlar kime tapıyor? Hazreti İsa'ya. Olur mu ya? Hazreti Meryem'e. Olur mu ya? Olmaz. Sen mi söyledin ya İsa? Bana ve anneme tapın diye. Hayır ya Rabbi. Söyler miyim? Söylemedim. Söylesem sen bilirsin. Sen bana ne emretmişsen ya Rabbi ben kavmime onları söyledim. Allah'tan gayriye tapınmayın diye senin emirlerini söyledim. İn tuazzibhum fe innehum ibaduk. Eğer bu suçlulara, Eğer bu tapı, yanlış şeye, puta tapınanlara, yanlış tanrı edinenlere azap edersen, eh kullarındır, edersin. Ve in tagfir lekum, eğer tagfir lehum, eğer onları affedersen, enneke entel azizül hakim, hikmet sahibisin, ne istersen öyle yaparsın diyor. Bak, yani Peygamber Efendimiz'e de Ya Resulallah şu müşriklere beddua et, Allah kahretsin bunları. Hayır. Ben lanetçi bir peygamber olarak gönderilmedim. Merhametli bir peygamber olarak gönderildim diyor. Söylese mahvedecekler. Melekler mahvedecek. Ya Resulallah emret şu şehrin altını üstüne getireyim diye Cebrail Aleyhisselam geliyor, yok diyor. Hayır. Onlar cahil, bilmiyorlar benim peygamber olduğumu, işin sonucunu bilmediklerinden cahilliklerinden yapıyorlar. Bir zaman gelir anlarlar. Hayır diyor. Azabı istemiyor. Azabı istemiyor. Onun için işte halim selim olmak, merhametli olmak, kızmamak, yumuşak olmak, peygamber huyları bunlar. Güzel huylar. Bunlara sahip olacağız. Evimizde tatlı bir geçim olacak. Hanımımız bize Allah razı olsun diyecek, dua edecek. Ayrıldığımız zaman özleyecek. Efendim ölsek arkamızdan ağlayacak, öldü de kurtuldum ya şundan demeyecek. Bazı adamlar ne oluyor? İl eğisi, ev ağusu. Bizim köyün tabiri bu. İl eğisi, ev ağusu. Söylemesi zor, onun için ağır ağır söylüyorum. Dilim şaşacak yani. İlin iyisi, yani başkalarına iyilik yapıyor, evin de avusu, evin eve gelince zehir zembere. Kırıyor, döküyor, vuruyor, azarlıyor, mazarlıyor filan. Öyle olmayacak. Nasıl olacak? Herkesi memnun edecek. Herkesi kendisinden hoşnut edecek, gönül alacak, kalp yapacak, efendim dua kazanacak, sevap kazanacak. Hanımına da öyle. İyilik, hanıma da iyilik yapılır mı? Tabii yapılır. Hanımına iyilik yapılır. İnsanın çocuğuna yaptığı iyiliktir, bağış bağıştır, sevabı çoktur. Efendim, öyle olacağız. Sevap kazanmaya çalışacağız. Gönül kazanmaya çalışacağız. Kalp yıkmamaya çalışacağız. Mühim olan bu.